Merhabalar sevgili arkadaşlar, Ayşe Oyalım YouTube kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. Sayfanın sağ alt köşesinde yazılı duran abone ol yazısına tıklayarak kanalıma abone olabilir. Bildirim zilini aktifleştirerek yayınladığım tüm videolardan da anında haberdar olabilirsiniz. Beğeni ve yorumlarınız çok değerli, çok kıymetli. Desteğiniz için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Evet hanımlar, bugün önümde saks mavisi e, model çıkarmak için kullandığım Kaşmir marka bir yazmam var. Modelimizi yazmamız üzerinde uygulayacağız ve şöyle hanımlar, yıldız pul kullanacağım. Bu pullar metal pullardır. Bunların böyle plastik olanları da var. Plastik olanları da hiçbir şekilde hanımlar ütüde zarar görmezler. Bu pullarımızı hanımlar işlerken şöyle işlemeden önce ipimize dizmemiz gerekiyor. Ben model olarak çıkaracağım. Şöyle bir miktar ben ipime bana yetecek kadar dizdim hanımlar. Şimdi e, bu pulları şöyle yakından sizlere odaklayarak göstermeye çalışacağım. Bakın hanımlar, bu pulların düzü ve tersi vardır. Şimdi pulumuzun şöyle bombeli kısmı gibi duran kısmı düzü, e, özür evet düzü şöyle yapayım. Bakın biraz daha düz duruyor hanımlar. Tersi de biraz daha düz duruyor. İpe geçirdiğimiz zaman şöyle bakın hanımlar, düz kısmından, yani bombeli kısmından iğnemize takarak ipimize dizeceğiz. Öncelikle pullarımızı dizmemiz gerekiyor. Şöyle bir pipete ihtiyacımız var. Ee, pipetimiz hanımlar e, en ince e, meyve suyu pipetlerinden olan pipetlerden. Eğer elinizde bu pipet yoksa hanımlar, şöyle tığınızın arka sapını da kullanabilirsiniz. Ee, Instagram üzeri gelen bir modeldi hanımlar. Ee, sanırım yanlış hatırlamıyorsam e, Tuğba Hanım rica etmişti yapılışını bu modelin. İpim de şöyle Altın Başak beş yüz elli dokuz numaradır. Tığım yirmi iki sıfır beş, her zaman yirmi iki sıfır beş numaralı tığımı kullanıyorum ve sizleri bekletmeden hemen de modelimi göstermek istiyorum. Başka modellerde görünebilir hanımlar, kusuruma bakmayın çünkü bu benim model çıkarmak için kullandığım yazmam. Bu şekilde hanımlar, oyamız bu şekilde sallantılı bir yıldızlı pul oyası hanımlar. Şöyle yapmaya çalışayım. Gerçekten harika bir model. Bana gelen modelde hanımlar böyle pullar sallantılı değildi. Ben özellikle pipet kullandım bunun için. Sabit kalıyordu. Sabit kalınca da o kadar pullar kendini göstermiyordu. O yüzden ben de hatta şöyle yapayım. Şöyle biraz daha yakından göstermek istedim. Çok güzel, bakın şöyle salınıyor hanımlar. E, dik durduğu zaman kendini şu an çok göstermese de, çünkü çok az miktarda işledim ben. Köşe kısmına kadar ilerlettim. Tığ battılarımı hanımlar şöyle bakın bana yetecek e, kadar iki zincirle tığladım. İki zincirle tığlayın, çok e, seyrekte batmayın. Şöyle köşe kısmına kadar ilerlettim ki modelin köşe kısmını da sizlerle paylaşmak istiyorum. Hemen hazırlığımı yapıp geliyorum.
Başlangıç kısmından göstermek istiyorum. Şöyle ipimizi tığımıza doladık. Bir zincir çekerek tığımda sabitliyorum. İpimi tığıma şöyle hanımlar iki kere doladım. Herhangi bir tığ battının içerisinden giriyorum. Hanımlar şöyle pulumu arkaya iteyim. Bakın. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dört kere de çıkararak dolgumu oluşturuyorum bu şekilde. Daha sonra pulumu alıyorum. Model hanımlar bana yıldız pulla gelmişti. Bu modeli dilerseniz yuvarlak pullarla da yapabilirsiniz. Bakın şu tarafa aktardım. Böyle uzunca bir örümcek çektim ve pulumu diğer tarafa aktardım. Bu aşamada pipetimi kullanıyorum. İlmeği pipetime takıyorum. Daha sonra şöyle başlangıç kısmı biraz sizi uğraştırabilir. Şuradaki ipi tutun, daha kolay yapacaksınız. Bakın diğer parmağımla şöyle geriyorum buradaki ipimi. Dolgumun altından girdim. Şöyle bir ilmek alıyorum. Başlangıç kısmı dediğim gibi biraz uğraştırabilir sizi. İlerledikçe çok daha kolay oluyor. İlmeğimi aldım. Tığıma bir ilmek aldım. Burada hanımlar sıkıca bir zincir çekiyorum ki ilmeğim gevşemesin. Daha sonra dolgumun altından girdim, bir ilmek aldım. Bu ilmekleri de sayıyoruz. Bir oldu. Tığıma bir ilmek aldım. Dolgumun altından girdim, ilmek aldım, iki oldu. Tığıma bir ilmek aldım, dolgumun altından girdim, ilmek aldım, üç oldu ve aynı şekilde devam ediyorum. üç, dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Tığıma sekiz tane ilmeğimi topladım hanımlar. Aynı tığ battımın içerisinden giriyorum. Bir ilmek alıyorum ve tığıma bir ilmek alarak en son ilmekten çıkarak tığ battı da bu şekilde sabitliyorum. Burada pipetimizi çıkarabiliriz. Hiçbir şekilde gevşeme olmaz. Tığıma bir ilmek alıyorum ve bu şekilde hanımlar bütün ilmeklerimden bir kere de çıkıyorum. Tığıma şöyle uzunca bir ilmek aldım. Sabitliyorum. Daha sonra şöyle hanımlar minik bir örümcek yapıyorum. Tığıma tekrar iki kere doladım. Arada iki tığ battı atlayıp üçüncü tığ battıdan giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dolgumu tamamlıyorum. Ve burada yaptığımız işlemin aynısını yaparak hanımlar devam ediyoruz. Ben kaldığım e, yerden devam edeceğim. Başlangıç kısmımız da bu şekildeydi.
Evet, örümceğimi yaptım. Bakın hanımlar, örümceğim bu şekilde ufak örümcekler yapıyoruz. İpimi tığıma tekrar iki kere doluyorum. Arada iki tığ battı atladım. Üçüncü tığ battıdan giriş yapıyorum. Önce bir, sonra iki, sonra iki ve sonra iki olacak şekilde dört kere de dolgumu kapattım. Pulumu aldım. Şöyle uzunca bir örümcek yapıyorum. Pulumu diğer tarafa aktarıyorum. Bu şekilde. Daha sonra burayı sıktım. Bu aşamada ilmeğimi pipetime takıyorum. Pipetime taktığım zaman hanımlar bakın şöyle, dediğim gibi yıldız pulla çalışması biraz zor. Pulumuzun özellikle bakın hanımlar düz kısmı pipetimin üstünde kalıyor. Yani bana bakan tarafta kalıyor. Dolgumun altından girerek şöyle sıkı bir zincir çekerek burayı sabitliyorum. İlmeğimin gevşememesi için. Dolgumun altından giriyorum, ilmek alıyorum bir. Tığıma bir ilmek aldım, dolgumun altından ilmek aldım iki. Tığıma bir ilmek alıyorum, dolgumun altından bir ilmek aldım üç ve aynı şekilde devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Daha sonra aynı tığ battıdan giriş yapıyorum, ilmek alıyorum. Tığıma bir ilmek alarak en son aldığım ilmekten çıkarak tığ battıda sabitliyorum. Bu aşamada pipetimi çıkarıyorum. Tığıma bir ilmek aldım. Şöyle hepsinden bir kere de çıkıyorum. Uzunca bir ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten çıkarak sabitliyorum. Tekrar bir örümcek yapıyorum. Aynı boylarda. Tekrar ipime tığımı iki kere doladım ve aynı şekilde hanımlar iki tığ battı bırakarak aynı işlemi yapıyoruz. Ben buradaki hanımlar fıstığı tamamlıyorum. Yıldızımı takıyorum. Şu köşe kısmını da sizlere göstermek istiyorum. Ee, orada buluşalım inşallah. Evet, bakın hanımlar köşe kısmına geldiğimiz zaman şöyle bir, iki, üç tane diyelim ki hanımlar şöyle köşemizde var. Benim bu şekilde denk geldi. Eğer hanımlar e, arada mesela şu an e, diyelim ki şu tarafa yaklaştığımız zaman köşeye özellikle bir, iki, üç tane denk geliyorsa üç taneyi yan yana yapın. Benim bu şekilde denk geldiği için yani iki tane yan yana yapabileceğim. O da hiç fark etmiyor. Bakın örümceğimi yapıyorum. Örümceğimi, örümceklerinizin boyutuna dikkat edin. Aynı e, uzunlukta çekmeye çalışın. Zaten yaptıkça da eliniz alışacak. Şöyle örümceğimi yapıyorum. Normalde iki tane tığ battı bıraka, bırakırken benim köşeme iki tane yan yana denk geleceği için hanımlar arada şimdi bir tane tığ battı bırakıyorum. Bir tane tığ battı bırakarak diğer tığ battıdan giriş yapıyorum. Dört kere de dolgumu tamamlıyorum. Pulumu aldım. Tekrar uzunca bir örümcek yapıyorum. Şöyle pulumu diğer tarafa aktarıyorum.
Pipetime takıyorum ve aynı şekilde burada da hanımlar ilmeklerimi toparlıyorum. Sıkıca bir zincir yapıyorum dolgumun üzerine, ilmeğim, ilmeğim buradaki ilmeğim gevşemesin diye. Daha sonra bakın hanımlar, tığa almıyorum burada. Dolgumun altından giriyorum, alıyorum bir. Tığıma bir ilmek alıyorum, dolgumun altından giriyorum iki. Tığıma bir ilmek alıyorum, dolgumun altından çıkıyorum üç. Aynı şekilde devam ediyorum. dört, beş, altı, yedi ve sekiz. Aynı tığ battıdan giriş yaptım. Tığıma bir ilmek alarak en son ilmekten çıktım. Pipetimi çıkarıyorum. Tığıma bir ilmek aldım ve hepsinden hanımlar bu şekilde çıkıyorum. İlmekleri şöyle parmağınıza yatırarak çıkardığınız zaman biraz daha kolay çıkıyor hanımlar. Sonra uzunca bir ilmek aldım. Tığımdaki ilmekten çıkarak tamamladım. Aynı uzunlukta bir örümcek yapıyorum. İki kere doladım. Bakın hanımlar, bu sefer hiç atlamadan yanındaki tığ battıyı yapıyorum. Eğer üç tane denk gelseydi hanımlar, üç tane tığ battı, üç tane tığ battıyı yan yana yapacaktım. Benim iki tane denk geldi. Şimdi buradaki fıstığımı da aynı şekilde tamamlıyorum ve geliyorum. Evet arkadaşlar, bakın iki tane yan yana aralık vermeden fıstık yaptık. Şimdi tekrar aynı uzunlukta örümceğimi yapıyorum. İpimi tığıma iki kere doluyorum. Bu sefer hanımlar tekrar bir tığ battı atlıyorum. iki değil bir. Önce bir, sonra iki ve sonra iki, sonra iki olacak şekilde dört kere de dolgumu tamamlıyorum. Aynı şekilde uzunca bir örümcek yaparak pulumu diğer tarafa aktarıyorum. Ve aynı şekilde hanımlar fıstığımı tamamlıyorum. Bu sefer köşeyi de bu şekilde yaptıktan sonra arada hanımlar iki tığ battı atlayarak burada olduğu gibi devam ediyoruz. Ben biraz ilerletip e, geliyorum. Evet arkadaşlar, biraz daha ilerlettim. Şöyle köşe kısmını da sizlere yakından göstermek istiyorum. Ee, bu şekilde köşelerinizi de ayarlarsanız güzel dönüşler elde edersiniz. Çok böyle aslında çok yansıtamıyorum e, kameradan ama çok şıkır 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 böyle sallantılı olduğu için de e, çok e, güzel duruyor hanımlar. E, şöyle biraz daha bakayım kamera açısını ayarlayabilecek miyim? Evet, sanırım böyle daha iyi göründü model. E, tamamıyla ütüsüz hanımlar. Bakın ütüsüz bile gerçekten bakın şıkır şıkır duruyor. Ütülediğiniz zaman şöyle alt kısmı hanımlar ütüleyin. Yıldız kısımlarını hiç ütülemeseniz de olur.
E, bu modeli hanımlar ben e, YouTube kanalımda simli ip ve inci kullanarak e, ta yaptım. Eğer o modeli görmek isterseniz Ayşe Oyalım e, yedinci model yazarsanız e, oyayı e, izleyebilirsiniz. Ve cam boncuk kullanarak da hanımlar yüz elli altıncı e, model hanımlar. Cam boncuk kullanarak da yapmış işledim. Ayşe Oyalım yüz elli altıncı model yazarsanız cam boncuklu olan halini de görebilirsiniz. Aslına bakarsanız çok daha şıkır şıkır ve sallantılı duruyor ama bu kadar gösterebiliyorum, bu kadar yansıtabiliyorum sizlere. İnanılmaz yıldız pul yakıştı buna. Dediğim gibi tamamıyla ütüsüz. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Severek işler, severek kullanırsınız. Oyalarımın yakın görsellerini Ayşe Oyalım Instagram sayfamdan görebilirsiniz. Ziyaret edip takip eder bulursanız çok mutlu olurum. Beğeni ve yorumlarınız hanımlar çok kıymetli, çok değerli. Lütfen esirgemeyin. Tuğba Hanım'a ve yapacak olanlara şimdiden kolay gelsin. Bir başka videoda görüşmek üzere inşallah. Allah'a emanet olun. Sağlıcakla kalın.